Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük'ten AK Parti iktidarına akaryakıt fiyatları konusunda üstü kapalı eleştiri geldi. Benzin ve motorinin bir yılda %100 arttığını belirten Cem Küçük, "Kimsenin maaşı %100 artmadı," dedi. İktidarı yakınlığıyla bilinen Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük, bugünkü yazısında akaryakıt fiyatları konusunda AK Parti iktidarına uyarıda bulunarak üstü kapalı eleştiri yaptı. AK Parti politikalarına her fırsatta destek çıkan, akaryakıt fiyatlarında dolar kurunun düşmesi karşılığında indirim yapılması gerektiğini ifade eden Küçük, motorinin 2021 başı fiyatı 6,73'tü. Şu an 14,30. Bir yılda %100 artış. Kimsenin maaşı %100 artmadı. Enerjide düşüş halka yansıtılırsa daha olumlu olur, dedi. Cem Küçük'ün yazısının ilgili bölümü şu şekilde, 2021 başında benzinin litre fiyatı 7,30'du. Şu an 13,59. Motorinin 2021 başı fiyatı 6,73'tü. Şu an 14,30. Bir yılda %100 artış. Kimsenin maaşı %100 artmadı. Döviz düştükçe motorin ve benzin fiyatları aşağı çekilmeli. Bu zamlar halkın geçim bütçesini ciddi etkiliyor. Hükümet elinden geleni yapıyor. Döviz istikrarını korudukça enerjide düşüş halka yansıtılırsa daha olumlu olur, ifadelerini kullandı.